Arkadaşlar, bugün size Poyraz'la Eylül'ü tanıtıyorum. Evet arkadaşlar, bu Poyraz. Poyraz böyle sarışın, kumral, ikisi de karışık saçlı renkli. Bu da Eylül. Normalde Eylül'ün kostümü böyle değil. Gerçek kostümü bu ve bu. Ama ben paramla aldım. Bunları aldım. Ama Poyraz kullanmıyorum. Çünkü ben kızım. Bir erkek gelirse alır işte parayla. Ama ben kız olduğum için kızla şey alıyorum. Böyle bu kadar şey tercih ettim. Bu kadar şey aldım. Üç tane şeyim için. Ben şimdi bundan alacağım. Altına şundan alacağım. Yani güzel görünüyor bunların ikisi. Ayakkabı bundan kalsın diyorum. Sağ şapka da bundan var bende. Başka şapkam yok. Kılıçlarda da elimdeki görüyorsunuz. Şöyle şeker var. Aslında ben böyle saç yok burada ama saçları zaten çok güzel. Aslında şimdi buradan çıkalım. Böyle bir tanıtım oyunu oynadık. Çok güzeldi. Benim kanalıma gelip Eylül'ün Dünyası'ndan oynayabilirsiniz. Çünkü ben her gün Eylül'ün Dünyası oyunundan başka bir oyunlar oynayarak çekeceğim. İstediğiniz oyunu yoruma yazın. Üst, üstünde yazıyor zaten. Pint Gammon, Playground, Johnson, Asbage ve Fred Serek yapıyor, yazıyor. Bunları hangisini söylerseniz ben bakarım, bulurum, yazarım size. Tamam derim falan, oynarım. Tamam. Bay bayın. Bu kadarlıktı videom.